Ha YouTube. Araba gitti bu arada. Güzel oldu bir yandan bakarsan. Temiz. seksen üç kanka. Şimdi biz bu B M W yapalım iki dakika. Oğlum bu nasıl, ne, ne yaptın lan bu arabaya? Neyse biz araba ucuz aldık. Arabanın rengi ne varmış burada? Gerizekalı çıkartma koymuşlar arabaya. Ramazan'ın plakasını koyuyorum. Hazır mısınız arkadaşlar? Buyurun Ramazan'ın plakası. Şu arabanın rengini boyamamız lazım. Tekerlekleri sıfırla abi. Şu arabanın rengini sıfırla. Bu muymuş arabanın rengi? Bu arabanın rengi mi olur? Şimdi renk gör hocam. Şu ayarda bak. Biraz daha şöyle yap. Şunun gibi olacak aynen. Biraz da şöyle mora kaç gün olsa on numara oldu. Şimdi bunu da yansımayı da şöyle kapat. Bu arabanın rengi güzel oldu kanka. Şimdi bu arabaya ne yapabiliriz? Cimleri, cimleri şöyle yap. Bu arabaya bir P B S şant. Sen rahat ol. Aga bu araba bende. Tam bir B M W arabası olacak Allah'ın izniyle. Bu jantı bulabilirsem. Bu jantı almış mı? Aldım da aldım. Bu güzel jantı ya. B M W'nin jantı hangisiydi ya? Bu muydu ki? Sanki bu değildi ama. Şurada boş durmadı. Şu da iyi gibi sanki. Şu muydu lan B M W'nin jantı? Hatırlamıyorum ki ya. Biraz gezinelim bakalım buluruz ya. Şu da güzel jantı ya. Bu beyaz dokuz olması lazım galiba. Şu M beşe yapmıştım biliyorum. Bu mu bu mu sizce? Siz bir şey yazmıyorsunuz arkadaşlar demediğiniz için. Kendi kendime konuşuyormuş gibi hissediyorum. Şu da güzel. Sanki şu da güzel aslında bakarsan.
Ya bu olsun abi. Ya da şu. Bu da güzel aslında ya. Bunu böyle bir dakika şöyle beyaz yapacağız. Bunu şöyle yapacağız. Yani. Bu olursa nasıl olur? Bu da beyaz olur. Biraz da yana doğru olması lazım. Şöyle şu ayarı iyi. Şunu koydum gitti ya. Plakayı da koyduk zaten. Şimdi hocam bu araba yaptık şöyle hafiften. Yani çok bir şey yapmadık aslında bakarsan. Renk yaptık. Şimdi şu ayarda iyidir. Şu götüne çok basmaya gerek yok. Şu ayar iyidir. Tatlı olacak aslında bakarsan ya. Şöyle iyi. Şu arkayı aç abi şöyle. Tamam, şu jant bakayım. Bir dakika, biraz lastik kaldır. Arkayı kaldır. Şu, şu ayar nasıldır? on numara. Biraz daha kaldır şu arkayı. Pardon. Şu arkayı biraz daha kaldırırsak. Tamam. Şimdi bakın. Şöyle bu araba yaptık, tamam mı? Bu arabanın bize gelişi on bin lira, üç bin lira jant. Yani beş bin lira, tamam mı? Şimdi bu arabayı kaç satmamız lazım bizim biliyor musunuz? Bakalım. Birazcık ileride olması lazım. Çok gittik, çok gittik, çok gittik. doksan yedi, yüz beş, yüz on üç. Yani bu araba yüz, iki yüz elli, yüz elli, yüz elli, iki yüz alsak enfes olur. Bu nereden geliyor ya? Şimdi tekrar giriş yapmak istemiyorum ya. Şimdi bakın arkadaşlar şöyle güzel oldu bence. Tamam. Arabanın rengi niye burada böyle kötü gözüküyor lan burada? Bu arada benimle alakalı değil. Araba çok güzeldi bu arada. Az çok siz de biliyorsunuz yani, gördünüz. Şimdi şöyle yapsak iyi bence ya. Pardon.
Şimdi biz bu araba doksan beş olması lazım piyasası. Biz o arabayı on bin liraya aldık. Arkadaşlar aldık, Allah razı olsun. yüz yirmi lira geçer ya. Şimdi şuna bak. İzle abi. Direkt ileride koyacağız. Direkt hemen gidecek. İzle. Adım gibi eminim. iki yüz elli yaz. Hop yapıştır. İzle. Sadece izle bak. Sadece izliyorsun. Ne satıyormuş? Geç aga, senin araba o kadar etmez ya. Şu niye kapı var lan? Şu arabanın bir oyunun bir parlaklığını kısamıyoruz muyuz ya? Evet, sadece izlememiz gerekmiyormuş demek ki. Şöyle yapsak peki. İzle abi. yüz seksen, yüz elli, yüz elli yazacağız. Ne olacak sanki? on liraya aldık zaten. kırk lira masa yapsak. Gene kârdayız. Lan hadi lan git artık araba. Ses düzeldi mi ki acaba? Deneyeyim mi ki? Hazır mısın arkadaşlar? Kulağınıza gitmesin. Ya Allah. Düzelmiş orada. Ramazan arıyor galiba. Alo. Alo.
Ya.
Ne yapıyorsun Şükret'im?
İyi kanka, bir Valorant tıklayayım dedim. Sen ne yaptın?
Girdin mi oyuna?
Yo, şeydeyim. Poligondayım.
Bekle geliyorum ben de.
Valorant var mı?
Ben yükledim ya. Oğlum lütfen yani.
Hı.
Arkadaşlar size sekiz dakika olmuş. Yavaş yavaş videoyu kapatıyorum. Car Parking Simulator ilk bir <laughs> böyleydi.
<laughs> Manyak.
Devamını görürsünüz inşallah. Siz biraz geç gördünüz ama biz bayağı pazarlık falan bir araba çözdük yani, sıkıntı yok. Şunu da alsam mı acaba Scirocco'yu diye düşünüyorum ama şu an gerek var mı? Biraz kazıklanacağız gibi duruyor. Gerek yok ya, sallayın.
Ben ben avatar oraya bir saniye verelim. Gele koysan.
Tamam, Ramazan gelene kadar arkadaşlar video devam ediyor. Ananı avradınız. Ya aga, nasıl atamayacaksın?
Hep uzman öğretmenleri.
iki yüz elli lira yok lan. Oğlum sen iki yüz elli istiyorsan var ya benim beş yüz elli liram lazım. Hadi kanka gir artık vitese ya.
Böyle yap. Böyle yap. Buradan öyle. Ve geri onu bastırma.
Abi benim yerimi kapıyor adam ya. Böyle olmaz ki. Yan taraf boş anasını satayım. Git ona kapla. Yedirmem oğlum orayı sana. Ha git ağla kudur velet. Ağla gölge. Ağla ağla gölge gölge. Ağla ağla gölge gölge.
Aha. Şöyle dene, nazar dene, nazar dene. Gördükten sonra aa, yes. Sen de öyle döndün. Ben de sana döndüm. Aa. Yok.
Yani güzel oldu ya. Sanki şu arabayı alacak biri olsaydı. Ya iki yüz elli bu koymuş kanka. Bizim araba ulan pahalı ya Allah aşkına.
Babam geldi de benim. Ha? Geçen sene sen benim herhalde ben hep geçen sene. Daha girmedim ya.
Yani yirmi üç K olması lazım.
Girdim de. Online çekim oynamıyorum yani. Bekliyorum.
Arkadaşlar bu arabayı okutamayacağız gibi geliyor bana ya.
Ya çok önemli. Vallahi. Ben yeni
Ha YouTube boş.
Hı?
Gitti.
Yapamam. Kendime
Nasıl yapsak ya?
Hey, bir tane
Adam motor iki yüz kaymış. Ne motoru koydun anasını satayım merak ettim. Sallıyorum var doğru salla da inanılamıyor. Belki doğru salladım ama yalan söylemeye gerek yok da.
Oy. Bu kadar burada.
Yani aslında çok mu para istiyoruz ki arabaya ya? Yok bu oğlum ya. Zaten arabanın şeyi bu ama. Bakalım ya, bakalım.
Evet mi?
Hiç belli olmuyor orası. Kullanıktan değil. İnternette belki olabilir. Benim şimdi biraz uzak ya. Biraz uzak ondan tabii ki. Dünkü güzel ya. Bilmiyorum, dünkü güzel ya. Diyorum ki, bilmiyorum, dünkü güzel dedi. Üşütmesinde tatlı. Bak. Yok bir şey demedim. <laughs> Yerine bak ya. Dedim mi öyle? Bilmiyorum. Evi evi dedim mi? Haklı. O önemli. Bin lira pahalı orada. Ay yeni seçmeye demişti. Ne yapayım?
Yok oğlum. on tane araba sattık. Şimdi hiç araba satamıyoruz ya.
Aynen.
Nasıl yapsam ki ya?
Allah. Hayır. Rengini sayma. Yalan yok. İlk altı katlı da. İlk altı katlı da. Olamaz. Ama bizimkiyle aynı gözüküyor. Bizimkiyle aynı gözüküyor. Ne güzel gidiyor. Kaytak, kaytak,
Evet.
Hı.
Ne İstiyorsan tam gaz başlama gerçi de. iki üç dakika gelirim zaten. Bekle dur.
Eyvallah kanka eyvallah.
Gruptan konuşma oğlum, yansıyor, yansıyor. Şey lan, arkadaşlarımla buluşmaya gidiyor. O yüzden diyorum iki dakika gelirim diye. Gelse buluşmaya mı? Sıla gibi. Aha. Elif gelmiş mi? Elif gelmiş mi? Yapamadı be. Başla kanka, istiyorsan tam gaz, istiyorsan poligonda takılamış beş.
Sen telefon kapat takılırız kanka, sıkıntı yok.
Neyi kapatayım? Kapattım onu da şimdi.
Kapattın mı? Okey.
Şu grup sohbetini bas konuş yap bari de.
Allah. Dur böyle işte mermimizi aldık. <laughs>
Ama ben susturdum o zaman. <clears throat>
Oğlum ya şu an benim işler iyice sarpa sardı, ananı avradını sat. Arkadaşlar YouTube. Hay YouTube. Burada bu, bugünlük bu kadar.
Çayı beni çeşmeye.
En son bu arabayı aldık. Şu arabayı tekrar özet geçiyorum. on bin liraya aldık. beş bin lira masraf yapsak bu arabanın değeri yüz, yüz lira falan. Şu arabayı Ramazan Ramazan arabası zaten.
Haydi haydi.
Bugün bu kadar arkadaşlar. Yarın görüşürüz inşallah.